İki yıl daha kontratı olan Zaha e, yarın itibariyle büyük ihtimalle Florya'daki eşyalarını toplayıp ayrılacak. E, sonra Hakim Ziyech olayı gelecek. Sonra da Kerem ve Barış Alper'den biri veya ikisi birden gidecek mi göreceğiz ama e, tabii Galatasaray'da çalkantılar, bir de benim şimdi Florya'da tabii artık e, haber kaynaklarım da çok güçlü orada, bazı e, yakın dostlarımdan e, iyi bilgiler geliyor. Yani sıcak haberler geliyor. Tabii ki olumlu şeyler de olacak. E, amacımız Galatasaray, Fener, Beşiktaş'ın ve Trabzon'un bu yarışın içinde hep olması, daha iyi olması.
Daha iyi olması.
Öncelikle tabii ki burada bir medya mensubu olarak Avrupa Kupalarında takımlarımızın başarılı olması. Ee, onlar başarılı oldukça bizim de programlarımız daha çok izlenecek, reyting yapacağız. O yüzden hani bir e, kesinlikle negatif bir durum yok ama Galatasaray'da e, son iki yıldaki o büyük başarıyı veya Fenerbahçe'nin önünde bitirmelerini e, kendine sahiplenmek isteyen, e, kendi payının daha yüksek e, olduğunu dile getirenler, e, işte bunun da karşılığı Türkçedeki açıklaması ego oluyor. E, ego krizine girmiş bazı oyuncular var. E, bunu da normal karşılamak lazım.
Oyuncular ve yöneticiler var.
Yöneticiler var. Herkes işte Erden Timur'un e, gönderilmesi veya alınmamasında Dursun Özbek'e dört tane yöneticinin çok büyük baskı yaptığını e, söylüyor. Ama bu işlerde kaybedenler sonuçta e, kulüpler oluyor. Bu sene e, tabii ki Beşiktaş'ın yarışın içinde olacak olması ve Süper Kupa'ya beş sıfırlık müthiş bir galibiyetle başlaması Galatasaray'ın biraz sinirlerini bu bozdu.
Çok iyi. Başlangıç.
Çünkü hiç kimse böyle bir hezimet beklemiyordu. Şimdi iki bir kazanıyorsun, bir sıfırdan dönüyorsun, e, puan kaybetmenin ihtimali yüksek olan bir maçı iki bir çeviriyorsun. Bakıyorsun futbolcuların suratı asık.
Kimse memnun değil.
Ya kardeşim sezonun ilk başına galibiyetle girmişsin.
Yastık kimse mutlu değil.
Öyle ya da böyle. Değil mi Gökmen abi?
Evet.
Yani bir şey olur yani, bir pozitiflik, bir enerji, bir e, taraftarın önüne gitme. Sonra bir tribün şeyi yapıyorlar, ışıklar yapmışlar, dünya para vermişler. Yok Bundesliga yapıyormuş aynısını. Bir karartıyorlar, bir aydınlık yapıyorlar, ne olduğu belli değil. Ee, yayıncı kuruluşta tabii biraz işte formsuz başladı. Tuhaf logolar, e, tuhaf skor e, şeyler.
Şeyler çıkıyor.
Yani herkes bir yenilik yapmaya çalışıyor ama aslında iyi olan şeyleri de bozuyor. Ee, şeye gelirsek açıklamalar var da Icardi'nin pozisyonu için penaltı mı diyorsun?
Ben şöyle seyredemedim, uçaktaydım.
Söyleyemem bir şey.
Söyleyemezsin.
Serhat şimdi çok şey e, en güzel şeyi bizim Erman yapmış. Diyor ki uzaktan çektiğin zaman penaltı değil gibi görünüyordu ama yakın çekim gördüğün zaman penaltı. Penaltı. Penaltı ve kırmızı kart. Anladın mı? Ben de bir daha üstüne gidiyorum.
Erman böyle mi dedi Erman?
Çünkü öyle bir öyle geliyor ki ha.
Erman böyle mi dedi?
Ben, ben dedim, ben diyorum onu. Evet. O penaltı diyor. Kesinlikle penaltı. Çünkü
Erman'ın dediği doğrudur bence.
öyle bir şey ki arkadan gör. Çünkü top şey e, Icardi rakipten şey yaptı, geçti önüne. Kaleci burada. Kale de var. Adam öyle bir şey vurdu ki ayağına böyle tak diye vurdu.
Yani vur, bence ayağını oraya koydu. Icardi onu hissettiği anda çok güzel bir şekilde, yani müthiş derecede bir penaltı aldı abi.
Koymadı, hayır değil. Ben de ver abi. Ben gönderdim. Telegole gönderdim. Görmedin mi?
Ya penaltıyı resmen söke söke aldı
Ne?
O da bir meziyet.
Icardi. Ha, o da benziyor tabii.
O da bir meziyet.
Yo, adamı takdir ediyorum.
Tabii tabii.
Yani öyle, pozisyonu izlettirim sana şimdi program çıkışı. Yani sanırsın ki ayağı üç yerden birden kırıldı.
Doğru.
Öyle kendini güzel bıraktı ki.
Tabii tabii. Onun da işi bu.
Ben pozisyonu ilk gördüğümde net penaltı dedim. Sonra tekrarla bir baktım. Adam ayağını rank diye koyuyor. Hafif hissettiği anda öylesine güzel bırakıyor ki resmen penaltıyı aldı.
Vuruyor, vuruyor. Yapma Serhat.
He?
Vuruyor. Vuruyor. Sol ayağının, sol ayağının dışına geliyor, vuruyor.
Tamam abi. Ben penaltı diyene de
Zaten vurduğu an atıyor kendini o da.
Batshuayi'nin golü için de offside diyorlar ama pozisyona baktım için offside'de uzaktan yakından.
Yok yok, alakası yok.
Ee,
Zaten sosyal medya o kadar enteresan ki yine başladı Fenerli sosyal medya. Yok bilmem ne olmuş da şöyle olmuş da offside'miş da anladın mı? Yok bir tane kırmızı kart varmış da yine başladılar da bilmem. Allah Allah Allah.
abi bu
Onlar yapıyor, Galatasaray da yapıyor.
Yani yanlar.
İkisi de yapıyor.
kazdıkça kazdıkça bir şey çıkıyor sürekli yani.
Evet, üstüne gidiyorsun.
Galatasaray'da yapıyor.
O da yapıyor abi.
Ee, yapıyor ya, hep karşılıklı.
Hepsi yapıyor.